Gecenin zifiri karanlığında sisin nehre çöktüğü o uğursuz saatlerde köylüler ellerindeki fenerlerin cılız ışığıyla bir gölgeyi arıyordu. Kıyıda bir anne silüeti umutsuzca suya bakıyordu. Kaybolan kızının ardından sadece boşluk kalmıştı. Rüyalarında kızının hayali beliriyordu. Saçları suyun ağırlığıyla aşağı sarkmış, yüzü seçilmiyordu. Buz gibi bir fısıltı duyulur gibiydi. “Nehirde bir su gölgesi var. Bedenim ancak yerime başka biri suya inerse ortaya çıkar.” Sabah olduğunda kıyıda beyaz bir örtünün altında bir silüet vardı. Şimdi köyde yeni bir fısıltı dolaşıyordu. Bir çocuk daha kaybolmuştu. Nehir gün ışığında bile karanlık sırlarını saklamaya devam ediyordu. Sanki bir sonraki kurbanını bekler gibi sessiz ve derindi. Bu hikayenin devamı için takipte kalın.